Ben sana dedim bana ver. Evet dostlar, damgalı beyaz. Bora abiden istiyorum, bana vermiyor. Oo, kurumaya girmiş bu. Bu kesin ölecek. %100 ölecek. Üstüne 1 milyara iddiaya girerim.
Ne olmuş?
Kurumaya girmiş. Bakın kuşu tedavi amaçlı istiyorum ama vermiyor.
Abi iyileştireceksen al.
<laughs> Aa, iyileştirdiğim kuşu ben niye? O zaman benim olsun.
Al götür.
Götüreyim mi?
Ha.
Şimdi götürürsem iyileştiririm. Kurumaya girmiş. Hemen bir E. coli tedavisi. Şunla şunun yavrusu. Adama ne diyeceksin? İstedim verdim almadın.
Ben arayayım da söyleyeyim dedim.
Ara söyle, kuş ölecek. Vallahi ölecek, billahi ölecek yani.
Ya.
Bakın ha, hali hısratı da burada yani. Sağlıklı kuş olsa neyse bir şey demeyeceğim. Ben istiyordum, başkasına söz vermiş. Götürmemiş. Ben de iyileştirirsem benim olsun. Değil mi? Bakın damgalı hazır. Şunların ikisinden çıkmış. Bora abi diyor ki bir tane <laughs> daha çıksın onu vereyim sana diyor. Bunu söz verdim diyor. Ben de diyorum ki bir daha çıkmaz. De bir seneyi bulur yani şu iki kuştan.
Şimdi dinle beni. Altında yine yumurta var. İkinci yatacak. Belki yine çıkacak aynısı.
Aynısı. Arkadaşlar bu videoda bir iddia videosudur. Aynısından bir tane daha çıkacağını iddia ediyor Bora abi. Benim hafsaydır nerede? Yumurtada mı yatıyor? Bak kuşun haline bak bak. Ben geldim, ilk geldiğimde dedim zaten bu kuş ölecek dedim, inanmadım. Söylemesi benden, gerisi Allah'tan. Hemen tedavi de nasıl yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Kına tedavisi bir de bende E.
Al abi uygun bir şeyle söylerim.
coli. He?
Al.
Açmıyor mu telefonu?
Ulaşılmıyor. Ben uygun bir dille söylerim.
Sen uygun bir dille söyle. Ölmektense kurtaralım en azından, değil mi? Ben baktım biraz uçurayım. Baktım uçmuyor. Şimdi şu kıvamdayken zaten uçmaz. Ben kaç gündür geliyorum, kuş aynı, hiç gelişmemiş ki. Kuş üstüne de katmıyor. Gitgide kötüye sarmış. Bugün iyi ki gelmişim de. Gelmeyeydim gittiydi.
Yok ben bugün dikkatimi çekti. Sabah böyle değil de. Sabah da çıkar.
Bugün içime doğdu biliyor musun? Geleyim de bakayım şu kuşu ne yaptı diye.
Ne vereceksin ona sen?
Engin bilgilerimden yararlanıp faydalanıp bir şeyler yapacağız işte. İlaçları var, ona göre ilaç var. Hap var. Hap vereceğim.
Uğraşamam ben.
Hap yutturacağım. Bir de üstüne mama basarım. Karışık basarım krala. Evdeki pompayla.
Benim var değil mi?
Koymayacağım.
Yok canım, tek bakacağım ben ona. Yanına kuş konulur mu? Bir koyayım da benim kuşlar da hastalansın ondan sonra. Uğraş bakalım. İşin içinden çıkabiliyorsan. Bir tane hastayla uğraşılıyor da ondan sonra 3-4 tane hastalandın mı?
Ama bu bulaşıcı değil ki ama bulaşsa bulaşıcı.
Bulaşıcı bu. Şehir hastanesi gibi oluruz ondan sonra. Ona bak, ötekine bak. Ötekine hap yuttur, ötekine ilaç ver. Şu zaten seni gidi topallar oynuyor.
Onun adı Spike.
<laughs> Şey, yavruya Spike mı dedin şuradaki yavruya? Az önce onu makasla da bakın yürüyor arkadaşlar. Spike'imiz. Şu aralardan iyi bir yavru çıkarsa bir şeyler yapacağız. Beyaz da kendine geldi ha. Beyazın dışkıyı görmedik. Dışkıyı göreydik.
Sen onu yayınlayacak mısın?
Ne he?
O zaman Murat'a değil mi? Murat izlesin onu.
İzlesin.
Çok kötü durumda değil oğlum, o kurtulur ya.
Kurtulur.
Evet.
Ama sende kalırsa ölür.
Yok ben bakamam. Ben öldürmem. Ben bakarım ona. Antibiyotik düzeltirim de. Şimdi bakamam ben ona.
Sende kalırsa ölür. Bende kalırsa yaşar.
İşe gidiyorum ya.
He. Bir daha çıkmaz zaten ondan öyle bir tane.
Görürsün.
Çıkarsa onu da Murat abiye verirsin o zaman. <laughs> Sen İzmir'e ne zaman gidiyorsun?
Ya bir işi görüşüyorlar. Bilmiyorum.
Hala görüşme üzerindeler mi?
Para da anlaşamıyorlar.
Kuşlar bu şekilde dostlar. Beyazı ne diyorsunuz, alıp uçurayım mı? Uçar mı bu Bora abi?
Ne?
Bir de başlıyormuş benim orada. Gelip 0-0 gidiyormuş.
Ya onu iyi kuş diye verdiler. Şeyde Ramazan'da verdiğim yavruyu, yani kardeşini verdim ya bir üstünü.
He.
Öldü diyor.
Öldü mü diyor.
Yalan söylemiyorsa satmış.
Yalan söylemiyorsa sen. <laughs> Bak bu videoyu izleyecekler. <laughs> Bakın bu ikisini ben bir şey olursa alacağım. Bak şunu alacağım. Şu iki alayı alacağım. Şu kuşu alacağım. Bir de neydi? Senin içeride bir tane bozdumanlı var değil mi? Bora abi İzmir'e giderse bunlar bizim üretimhaneye gelecek buradaki kuşlar dostlar. Ama tabii böyle şu yavruyu ne yapacağız? Allah rızası için besleyeceğiz mi?
İşte tabii canım. Ne yapacağız? Atacağız halimiz yok.
Onun şu an bir 4-5 ayı var. Düzelince şey yaparız. Yabanilerin arasına alıştırırız. Başlayınca da geri yakalarız. Yabanilerin arasından.
Tabii o bizim mesleğimiz.
He. <laughs> En son bakın şunu yabanilerin arasından yakaladıydık hazır. Efsane olmuş ha. Kuşta büyük değişim yaşanmış. Kilo almış.
Tanınmayacak hale gelmiş. Senin burayı ben gizli zula yapıyorum. Benim gizli zulamdaki kuşlarım olacak burası. <laughs>
Ya ne istiyorsan yap oğlum, seni bir şey esirgemiyor.
İyi, beyaz da biraz kendinde daha dostlar. Yem falan. Bu kendi kendine yemiyor mu Bora abi? Beyaz.
Yok.
Yeme düşmedi daha değil mi? 2 gün pompayla bakarız. Biraz vitamin veririz.
Ya ama hakikaten ona nazar değdi ya.
Nazar mazar değmedi. Ben sana dedim bana vermezsen bak benim istediğim kuşu bana vermezsen ölür dedim. Adama versen adamda da ölür. Söylüyorum yani.
Ha senin nazarın değdi o zaman.
Yok be.
Sen şöyle mi yaptın? Öl, öl, öl mü?
<laughs> Ben dedim ki inşallah bu duruma gelir de Bora abi bana vermek zorunda kalır dedim. Ondan sonra da ben kuşu iyileştiririm, alırım, uçururum. Ondan sonra geri sana veririm. Ne yapayım zaten ben. Kendi beyazlarımla kıracak halim yok ya. Şu kanadındaki damga hoşumuza gitti işte. Güzel alalardan çıkmış şöyle. Değişik bir kuş. Biliyorum benim böyle değişik kuşlara zaafım var. Alıyorum, besliyorum. Yerim olsa hatta
Ha o şu yuvadan düştü de o hale geldi o. Doğru. O attı kendini.
yuvadan aşağı mı attı? Aha bak vuruyor da tırtıklıyor da bir şeyleri. Bir şey söyleyeyim, ben bunu iyileştireyim, bir haftaya yeme düşürürüm. Ondan sonra ikinci hafta kanat açar.
Takkası da annesinkinden güzel ha.
He, babasınınkinden, babasında yokmuş he.
Babasında yok da.
Anasınınkinden güzel. Vallahi uçar oynar. Kanat sesi olaydı Allah vere ya. Kanat sesi yoksa Murat abiye veririm. Düzeltirim. Babanın kanat sesi çok iyi. Ama yavru biraz kırık büyüdüğü için bir ay da geçti o yavru öyle. Yanık moduna girdi.
Hı?
Bir ay da geçti diyorum bu kuş. 30 gündür, 30 gündür, 35 gündür böyle. Öteki yavrular çıktı mı bunların bir daha? Yumurtalar ne zaman yumurtladı?
Bugün.
Bugün mü yumurtladılar? Ha.
Peki mi?
Daha ikinciye atmadı yani.
Var mı yok mu onu da bilmiyorum. Bak bir istersen.
İkinciye de mi bakalım?
Hayır hayır. Hayvanda var mı? Tek başına.
Ha, şimdi kamerayı çekiyorum. Video bitsin de çekeriz. Bir şeyler yaparız ya. Burada uçurup oynatacak dostlar Bora abi. Şöyle. Araplardan bir tane verdim de araba eş kalmadı. Ondan sonra araba geri iade etti bana. Ama şu kuşun yavruları oynar buraya. Şu dumanlı perçem.
Sana bir şey diyeyim mi? O kuş ondan da güzel.
Hangisinden?
Yakaladığımız kuştan da güzel.
Şundan mı?
Hı.
Hadi bakalım. Çok farklı bir desen vermiş ama bu. Sanki böyle yabanilerden çıkma gibi bir deseni var. Onu da büyük ihtimal dişiden almış. Erkekten full beyaz. Muazzam bir renk. Deneyeceğiz. Hadi bakalım. Evet dostlar. Bak erkek nasıl ötüyor. Sizce alaları alayım mı yoksa Bora abi de kalsın mı? Üretimhaneye götürelim de oradan mı üretelim alaları?
Yumurta da götüremeyiz.
Tamam, yumurtadan sonra götürürüz. Ya da İzmir'e gidersen mecbur vereceksin zaten. Değil mi?
Suyla götürürüz, o zaman yumurtaya bakar.
Yavru çıkınca götürürüz. Evin anahtarını verirsin bana. Burada yemlerim. Olmaz mı?
Bunları ilaçlayacağım da TNT midir, DNT midir? O geldi, çok korkuyorum ondan sonra.
TNT mi? O ne ya?
Tam zehir ya. Bir damlası adamın ağzını gözünü uçtu. Elde.
Allah Allah. Onunla yapma ya.
Onu kuşa sıktığın zaman kuş şöyle gözünle görüyorsun döktüğünü.
Blotik mi?
TNT midir? Bir tarım ilacı.
He. Onu yapma bunlara ya. Neyse dostlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beyazı da son kez göstereyim de artık benim videolarda görürsünüz bunu da.